Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürlüğü'nün koordinasyonunda Kırklareli ilinde kaçak kalkan avcılığıyla mücadele kapsamında İstanbul, Aydın illerinden gelen personellerle birlikte bir haftadır denize ağ toplama işlemi gerçekleştirdik. Bu faaliyet sırasında toplam dört yüz kırk parça, yani yaklaşık kırk dört kilometre ağ denizden çıkartıldı. Yaklaşık üç yüz seksen kalkan balığı canlı olarak denize iade edildi. Doğayı korumak ve denizlerime sahip çıkmak için bu mücadelemiz devam edecektir. Bütün balıkçılarımızın bilinçli şekilde bu balıkçılık faaliyetlerini icra etmesi gerekmektedir.